Kullandığınız kelimeler gerçekliğinizi şekillendiriyor. Söylediğiniz her kelime beyinde bir kimyasal süreç başlatır. Nöronlar arasında yeni bağlantılar kurulur ve bu bağlantılar kim olduğunuzu belirlemeye başlar. Başka bir deyişle sözleriniz sinir sisteminiz için bir komuttur. Bilinçaltı söylediğiniz her kelimeyi gerçek kabul eder. Beden o kelimeye uygun hormonları üretir ve siz o enerjiyi bir frekans olarak evrene yollarsınız. Bilim bize şunu söylüyor. Aynı düşünceyi ve aynı kelimeyi tekrar eden biri her gün aynı duyguları üretir ve aynı duygular aynı geleceği yaratır. Bu yüzden bazen hayat değişmiyor gibi görünür. Çünkü sözlerimiz bizi geçmişin döngüsüne zincirler. Ama bugün bu zincir kırılacak. Gün içinde hepimizin sık sık kullandığı üç kelime var. Bu kelimeler farkında olmadan enerjinizi düşürüyor, yaratma gücünüzü bloke ediyor, hayallerinizi sizden uzaklaştırıyor. Ama harika bir gerçek de var ki, bu üç kelimeyi fark ettiğiniz an oyun değişir. Sözlüğünüzden çıkardığınız an evren sizin lehinize çalışmaya başlar. Zihniniz yeniden yapılanma sinyalleri verir. Şimdi gelin bu üç kelimeyi birlikte dönüştürelim, gerçekliği yeniden yazalım. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci kelime, umarım. Günlük konuşmalarda sıkça kullanırız. Umarım olur, umarım karşıma çıkar, umarım beni severler, umarım zengin olurum. Peki bilinçaltı bu kelimeyi nasıl yorumlar? Belirsizlik, emin olmama hali, eksiklik hissi. Çünkü umarım kelimesinin altında gizli bir inanç vardır. Olacağına inanmıyorum, belki bir şans. Bu eksiklik frekansıdır. Enerjinizi belirsizlik titreşimine hapseder ve evren de size tam olarak bunun karşılığını getirir. Yani eksiklik, belirsizlik. Bu yüzden umarım kelimesi yerine kesinlik taşıyan bir kelimeye geçiyoruz. Biliyorum. Biliyorum para bana geliyor. Biliyorum fırsatlar beni buluyor. Biliyorum yaşamım güzelleşiyor.
Bakın, bu kelimeyi söylerken bile bedeniniz farklı tepki verir. Çünkü biliyorum, sinir sistemine bir gerçeklik komutu verir. Beden güven hormonları salgılar. Enerji genişler, frekans yükselir. Ve evren bu titreşime cevap vermek zorunda kalır. İkinci kelime, ihtiyacım var. Bu da çok masum gibi görünen bir kelime. Paraya ihtiyacım var, ilgiye ihtiyacım var, birilerine ihtiyacım var. Her ihtiyacım var dediğinizde bilinçaltına şu mesajı verirsiniz. Bende eksik, bende yok. Ve beden o duyguyu üretir. Enerji alanınız eksiklik frekansına düşer, hayatınıza da daha fazla eksiklik çekersiniz. Oysa yasa çok nettir. Evren sınırsızdır, siz de sınırsız bir güce sahipsiniz. Bu yüzden kelimeyi yeniden yazıyoruz. Ben bolluğum, ben yeterliyim, bende zaten var. Çünkü frekans yasası şöyle der. Sahip olana daha çok verilir. Eksiklik hisseden eksik kalır. Bolluğun sizde olduğunu hissettiğinizde beden rahatlar, kalp açılır, evren genişler, fırsatlar görünür hale gelir ve siz hak ettiğiniz güzellikleri çekmeye başlarsınız. Üçüncü kelime, yapamam. Bu kelime hayallerin kapısına vurulan kilidin ta kendisidir. Yapamam, benlik değil, başaramam. Geçmişin sesiyle konuşur. Daha önce olmadı. O yüzden gelecekte de olmaz. Ama bilim bize diyor ki, zihin yeni bağlantılar kurduğu anda gelecekte değişir. Tarihteki şu örneklere bir bakın. Başarılı dediklerimiz her zaman önce kendine inandı. Tesla, imkansız denilen icatlarında ısrar etti. Edison binlerce kez başarısız olup yine denedi. Beethoven işitme yetisini kaybedip başyapıtlar yarattı. Walt Disney defalarca reddedildi, yine hayal etti. Nice insan reddedildi, alay edildi, göz ardı edildi. Hepsinin ortak noktasıysa o kelimeydi. Yapabilirim.
Yapamam dediğiniz anda geçmişinizi tekrar edersiniz. Yapabilirim dediğiniz anda geleceğinizi yeniden yazarsınız. Siz de bugün zihninizin yazılımını şu cümleyle değiştiriyorsunuz. Ben yapabilirim çünkü gelişiyorum. Ben başarabilirim çünkü dönüşüyorum. Unutmayın, inanıyorum dediğiniz an enerji değişir. Enerji değiştiğinde yaşam değişir. Artık biliyorsunuz. Umarım yerine biliyorum, ihtiyacım var yerine bende var. Yapamam yerine yapabilirim. Bugün zihninize yeni bir yazılım yüklediniz. Bilinçaltınıza yeni komutlar verdiniz ve evrene yeni bir titreşim gönderdiniz. Şimdi kendinize şunu söyleyin. Benim için mümkün ve ben buna hazırım. Önümüzdeki altı ayda hayatım tamamen değişiyor. Biliyorum, bende var, yapabilirim. Çünkü hak ediyorsunuz. Çünkü güç sizde. Çünkü şimdi yeni bir gerçeklik yazılıyor. Ve bu kez kalem sizde. Hayallerinize en yakın olduğunuz an, onların mümkün olduğuna karar verdiğiniz andır. Yeni gerçekliğinize hoş geldiniz.